Rasyonel Yatırım kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği Anonim Şirketi hakkında temel teknik, takas, analiz, yeni iş ilişkileri ile ilgili full analiz yapacağız arkadaşlar. İlgileniyorsanız izleyin ve ilgileniyorsanız aynı zamanda kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi de unutmayın dedikten sonra şimdi başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şirket hakkında biraz kısa bir bilgi verelim. Şirketin genel bilgileri sermaye yapısında Ahmet Altınkum var yüzde elli iki nokta otuz. Oy haklarının en büyük çoğunluğu Ahmet Altınkum'da. Daha sonra Abdullah Altınkum var. Devam etmiş. Samet Gürsu var. Böyle hisse yapısı var. Ee, bir kısmı da halka açık. Kısaca böyle. Özet raporuna bakalım. Son e, bilançoda. Hareket Proje Taşımacılığı çıtır bir hisse. Daha yeni arz oldu ve e, ona rağmen güzel bilançolar geldi açıkçası. Net dönem karı arkadaşlar zarardan kâra geçmiş. Satışları yüzde kırk üç artmış. Brüt karı yüzde seksen sekiz artmış. Esas faaliyet karı biraz düşmüş. O da aşırı bir düşüş değil ama yine de düşmüş. yüz seksen yedi milyondan yüz yirmi dört milyona düşmüş arkadaşlar. FAVÖK'ü ise buna karşılık artmış arkadaşlar. Yani fa-, faiz, vergi, amortisman öncesi karı arkadaşlar yüzde elli dört artmış. Bu da güzel bir başarı. Özellikle bu krizde harika. Öz kaynaklarını yüzde kırk üç arttırmış. Net borcunu yüzde yirmi iki azaltmış. Finansal borçları sadece biraz yüzde yirmi iki artmış. Toplam varlıkları yüzde otuz yedi artmış. Duran varlıklar yüzde yirmi beş artmış. Dönen varlıklar yüzde yüz otuz dört artmış arkadaşlar. Dönen varlıkların yüzde yüz otuz dört artması çok harika. Bu arada Fintablis'ten sağlıyorum ben bu verileri. Ee, tavsiye ederim. Bence güzel program. Evet, çeyreklik satışlara bakalım arkadaşlar. Çeyreklik satışları altı yüz otuz beş milyona ulaşmış arkadaşlar. Bu, yani bunun gibi küçük lotlu yirmi üç milyon dokuz yüz binlik bir lot sayısı var, e, fiili dolaşımda. Bu tipte bir hisse için harika bir oran yani gerçekten yani harika bir satış sayısı daha doğrusu. altı yüz otuz beş milyon bence gayet iyi. Çeyreklik FAVÖK'e bakalım. O da iki yüz otuz bir milyonda arkadaşlar. Bu da gayet iyi. E, çeyreklikte net kâra ulaşmış yarım milyon kadar. E, beş yüz otuz bir milyon. E, fiili dolaşım oranı yüzde yirmi nokta yetmiş beş bu arada. Hisse başına kârı çok iyi arkadaşlar. Bu tipte çıtır bir hisse için on altı, on altı lira otuz kuruşluk bir hisse başı kar var. F K'sı, F K'sı çok iyi. dört nokta otuz iki. E, firma değeri bölü FAVÖK ise sekiz nokta elli iki. Piyasa değeri bölü defter değeri ise arkadaşlar ikinin altında ve bir nokta otuz yedi. Yani şurası gayet güzel. P E G sadece N A. O da neden onu söyleyeyim size. P E G neydi? Arkadaşlar bunu ben eğitim videolarında izlemiştim. Üstüne basa basa anlatıyorum. Eğitimle ilgili bir podcast'imiz var. Mutlaka izleyin. Harika içerikler ürettim orada ama kimse faydalanmıyor maalesef. Yani e, tabii ki sizin tercihiniz o da. P E G arkadaşlar Price slash yani price over earnings to growth. Yani İngilizce söyledim. Türkçesiyle şu: fiyat, fiyatın e, net kar artış oranına olan oranı. Fiyattan kastımız da F K bölü e, net kar, yani beklenen kar artış oranı. Net kar demeyeyim de beklenen karın artış oranı arkadaşlar. F K'nız dört nokta otuz iki ise gelecek yıl beklenen e, kar büyümeniz yüzde elli ise dört nokta otuz iki bölü elli derseniz bir sayı çıkar ortaya. Bu ve bunun gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda zarardan kâra döndüğü için bir kar artışı direkt buradan nümerik olarak bir şey çıkmadığından yüzde elli gibi, burası da N A olduğundan burası da N A oluyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ee, bunun gibi düşünün yani. Tabii ki dönemsel bakacaksınız. Şimdi bunu eğitimlerde bahsetmiştik. Ee, ne demek olduğunu, ne kadar önemli bir rasyo olduğunu P E G'in mutlaka öğrenin. Eğitimlerde var. Brüt kar marjı artmış yüzde otuz sekizlerde. FAVÖK marjı da otuz dört nokta kırk dokuz. Ee, bu da gayet güzel çeyreklikte. Çeyreklikte durum çok iyi arkadaşlar. Cari oran harika. bir altmış beşlerde. Güzel. Kaldıraç oranını sadece sevmedim. yüzde kırk dokuzdan yüzde kırk yediye düşmüş. Bu da güzel bir gelişme ama borç bölü öz kaynak oranı biliyorsunuz. Anlatmıştım bunu eğitim videolarında. Zaten halka açık, bakabilirsiniz kanalda. Podcastlerde var. Öz kaynak karlılığı arkadaşlar yüzde yirmi dokuzdan yüzde otuz bire çıkmış. Bu da gayet güzel. Şimdi buradan bu haliyle gayet ben beğendim. Karnesine bakalım. Karnesi karlılık altı bölü altı, büyüme üç bölü altı, borçluluk üç bölü altı. Bunlar da zamanla düzelecektir. Şimdi arkadaşlar başka bir şeye bakalım. Nakit akım tablosuna bakalım. Nakit akım tablosu da evet. Yani çok az artmış. üç yüz seksen milyondan üç yüz seksen üç milyona çıkmış arkadaşlar. Zamanla bu artacaktır diye düşünüyorum, tahmin ediyorum açıkçası. Buradan nakit orana baktık. Likit oranlara bakalım. Değişimleri nasıl? Evet. Yani likit oranı giderek artıyor firmanın. Elinde net para var. Belli yani adamların. Ee, yani kaldıraç oranına bakarsak arkadaşlar o da düşüyor. Borçluluğunu da düşürüyor. Güzel yani. Demek ki elindeki nakitleri iyi döndürüyor. Şimdi buradan yeni iş ilişkilerine bakın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Bu tipte taahhüt firması, mühendis firma, mühendislik firmalarında e, yeni iş ilişkilerini de Rasyonel Yatırım kanalı olarak size anlatmaya çalışacağız. Bakınız arkadaşlar, yeni iş ilişkilerinde e, alınan toplam işlerin büyüklüğü bir önceki yıla oranla yüzde yüz altmış dört büyümüş. Hatta doksan yedisini de katarsak yaklaşık olarak yüzde yüz altmış beş büyüdüğünü e, gö- gö- gösteriyor buna bize bu sayılar. Yani yıllık satışları iki bin yirmi üçün son çeyreğindeki açıklanan verilere göre bir nokta doksan sekiz milyarken şu anda üç nokta yirmi yedi milyara ulaşmış arkadaşlar. En son aldığı iş bakınız yüzde yetmiş beşini doldurmuş zaten. yirmi bir Ağustos'ta K A P açıklaması yapmış. Buradan bakarsanız bir nokta beş Bin diyorsa sonunda bu milyardır yani, hani birler binler milyonlar hani milyarlar var ya. Burada bir buçuk milyar T L'lik bir iş almış. Kimden almış, nasıl almış? Sokar akaryakıtla rafineri e, kapsamında Petkim'le beraber arasında Star rafinerisi için bir buçuk milyarlı artı K D V'lik bir iş anlaşması yapmış arkadaşlar. Tebrik ediyoruz şirketi. Ya zaten buradan yüzde yetmiş beş gelmiş arkadaşlar. Aldığı başka işler de var. Yani adamlar doldurmuş yani. Akarken doldurmuş. yüzde yüz altmış beş yeni iş ilişkisi var yani. Geçen yıla oranla. Bunun da tabii ki bilançoya olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Şimdi ben size söz verdiğim gibi özet tabloları vereyim. Bakın arkadaşlar, şirket yeşil de benim için. Kaldıraç oranını beğenmedim sadece. F K'sı dört nokta otuz iki, P, piyasa değeri bölü defter değeri. Bunları anlatmıştım. Özet olarak burada veriyorum. Ama orada her şeyi göremiyorsunuz. Mesela ihracat oranı bu şirketin yüzde altmış dört arkadaşlar. Bu harika bir şey. Yıllık FAVÖK değişimi yüzde elli üç. İhracat oranının yüzde altmış dört olduğunu söylemiştik. Ar Ge yapan bir firma yüz kırk beş milyon, yüz kırk beş nokta altı milyon T L her sene e, Ar Ge para harcıyor. Yani en son çeyrekte bildirdiği buymuş. Öz kaynak karlılığı yüzde otuz birlerde. Fiili dolaşım oranı yüzde yirmi. Lot sayısı yirmi üç nokta dokuz milyon arkadaşlar. Stok var elinde elli milyonluk. E, bu güzel bir şey. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı olan esas faaliyet karı da yüz milyon üstünde olan, işletme faaliyetlerinden nakit akışları da üç yüz seksen üç milyon olan, lot sayısı az, yirmi nokta kaç milyondu pardon yirmi üç nokta dokuz milyon olan bir e, çıtır bir hisse yani açıkçası. Çıtır dedim hani küçük sonuçta yani bir BIST otuz hissesi değil arkadaşlar. Bir gün inşallah BIST otuzda olur bu tip hisseler işini düzgün yapıyorsa. Kısaca bu arkadaşlar. Şimdi takaslara bakalım. Takasları da anlatalım. Takaslarda arkadaşlar ziraat yatırım almış. Biraz düşmüş. Yüzde oranına bakalım. Şöyle yüzde oranı en fazla olanlar çıksın. Vakıf yatırım ne yapıyor? Vakıf yatırım sabit, elinde tutuyor. Çok biraz satmış. İş yatırım ne yapıyor? Giderek arttırıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İş yatırım bir hisseyi alıyorsa boşa almaz yani. Onu ben size söyleyeyim. Ee, yani olayı bu. A bir Kapital var. Phillip Capital'e bakalım yabancılardan. Biraz biraz almış, hafif satmış. Olayı bu arkadaşlar. E, fena değil. E, çok top, toplu bir tahtası yok. Onu söyleyeyim. Fon pozisyonlarına bakalım. Bakın arkadaşlar, bu kadar küçük bir hisse olmasına rağmen ve halka yeni açılmış olmasına rağmen İş yatırım maşallah neredeyse tüm fonlarında yer vermiş. Aynı şekilde hedef portföy de vermiş. Bakınız görüyor musunuz? Bunlar önemli detaylar. Tacirler var. Efendim başka ne var? Pardus portföy var. Efendim başka ne var? Tera portföy var. Yani fonlar da varsa böyle küçük hisselerde demek ki güven var anlamına gelir. Spek değil yani.
Şimdi hisse adı vermeyeceğim. Çok spek hisseler var. Ben onları mümkün olduğunca analiz bile yapmamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi spek olmaması hissenin düşmeyeceği anlamına gelmez. Şimdi hareket proje taşımacılığı ile ilgili bakınız teknik analize geçelim artık. Görmüş olduğunuz gibi trend negatif, günlükte negatif, iki günlükte zaten negatif, üç günlükte ise zaten negatif. Ama şimdi günlükte bakarsak bakınız M A C D artık yavaş yavaş pozitiflere gelmeye başlamış. Aynı şekilde burada da yeşil datanı verecek, yani noktasını. Halka arz fiyatı yetmiş yedi lirada ilk tavanını vermiş. İlk şey yaptığında arkadaşlar şöyle gösterelim açarsak. Onun bile altında şu anda yani. yetmiş yedi lirayla başlamış ilk açılışı. Daha sonra bir tavan, iki tavan, üç tavan devam etmiş. Sonra arkadaşlar geriye doğru sarmış. Sonra tekrar yükselmiş. Yani böyle bir korelasyonu var. Teknik seviyelere bakarsak arkadaşlar dipte altmış dört lira destek. Yukarıda seksen yedi lira major e, direnç. Daha sonraki major dirençler yüz iki lira ve yüz yirmi beş lira. Akabinde ve sonrasında çok takip etmek isteyenler ve elinde tohumluk bırakmak isteyenler için arkadaşlar Fibo, Fibo seviyeleri e, iki yüz yirmi beş liralara doğru gitmekte. Kısacası böyle arkadaşlar. E, şimdi bu dipler de zaten göstermiştim. Şimdi böyle yeni arz olduğu için E M A'sına falan bakamıyoruz. Yani yirmi günlük ortalama, elli günlük ortalama çok daha yeni olduğu için bakamıyoruz yani. E, ileride çok güzel karlar yapar da inşallah bir gün analiz yapma şansımız tekrar olur. Tabii ki sizlerin de vereceği destekle arkadaşlar. Kısacası böyle. Ee, yeni bir analizin daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel, mutlu, bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.